Merhaba arkadaşlar, ben Burak Can Koç. Aklıma Gelince kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte AutoCAD serisine başlıyor olacağız. Ee, öncelikle AutoCAD nereden indirilir, nasıl indirilir, e, indirirken nelere dikkat etmeliyiz gibisinden hususlara değineceğiz. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Eğer öğrenciyseniz e, Autodesk'in bize sunduğu gerçekten büyük bir nimet bu. Ee, öğrencilere çoğu çizim programında üç yıl ücretsiz olarak kullanma şansını sunuyor bize. Ee, onu göstereyim ben size. Tarayıcımıza girdikten sonra AutoCAD öğrenci sürümü yazıyoruz. Öğrenci sürümü yazdıktan sonra e, gördüğünüz gibi karşınıza ilk çıkan siteye, Autodesk'in sitesine giriyoruz. Girdikten sonra bizi kendi sayfası karşılıyor. Yazılımı burada ücretsiz yazılım var. Ücretsiz yazılımı edinin. Buna tıkladıktan sonra ücretsiz olarak e, belli yıllarda e, kullanabileceğimiz çok pardon belli yıllarda kullanabileceğimiz programlar veriyor bize. Maya olsun, AutoCAD olsun, Revit olsun, üç D Max olsun. E, bu arada üç D Max eğitimimiz de yakında başlayacak. E, buradan AutoCAD'e tıklıyoruz. AutoCAD'e tıkladıktan sonra bizi böyle bir sayfa karşılıyor olacak. Burası sizde İngilizce olarak çıkabilir. Sağ üstte Türkçe çevir eklentisi varsa sizde Türkçe çevirip Türkçe olarak anlayabilirsiniz. Öncelikle eğer bir hesabınız varsa oturum açın ama hesabınız yoksa e, hesap oluşturmanız gerekiyor. Tabii ki öğrenciyseniz. Öğrenciyseniz hesap oluştura tıkladıktan sonra burada işte e, Türkiye'yi seçiyoruz. Sonra eğitimdeki rolü öğrenci, kurum türü işte üniversite falan filan. Böyle işaretledikten sonra sonrakine tıkladıktan sonra aşamalar karşımıza geliyor. Şimdi iyi dinleyin. Ee, ben şu an hesabım olduğu için e, size orada gösteremeyeceğim. Tekrardan açamayacağım yani. Ama belki şuradan oturum açtıktan sonra gösterebilirim. Aynen. Oturumumu açtım ben. Açtıktan sonra e, tabii siz bu sırada sizin Gmail'inize gönderilecek olan bir kod olacak. E, Hesabınızı aktifleştireceksiniz, onaylayacaksınız vesaire vesaire. Yaptıktan sonra hangi siteyi, şey, hangi uygulamayı indireceğinizi size burada işte kendiniz seçeceksiniz. Mesela AutoCAD'i seçtiniz. E, versiyon olarak on sekiz mi, on dokuz mu, yirmi mi, yirmi bir mi olarak kendimiz seçiyoruz. Diyelim ki yirmi bir. Sonra işletim sistemi yani söylediğim gibi sadece altmış dört bit e, işaret olduğu için sadece altmış dört bit e, bilgisayar kullanabilenler bu uygulamadan yararlanabilecek. Ondan sonra dil sekmesinden buradan nerede? İngilizceyi seçtikten sonra burada otomatik olarak şimdi yükle ikonu açılacak. Açıldıktan sonra şimdi yükleye basıp uygulamayı yüklemeye başlayacaksınız. Ayrıca burada e, İngilizceyi seçtikten sonra karşınızı tam olarak buraya e, uygulamanın aktive edilmesi için seri numaraları, işte key'i, şifresi falan bilmem neleri olacak. Kesinlikle bunu kaydedin. Ne bileyim bir e, telefonunuzda fotoğrafını çekin. En azından ki en kötü sekme falan kaybedilirse, e, kapanırsa bir daha Gmail'e gidip oradan bulmakla uğraşmazsınız. Direkt buradan bakıp e, halledersiniz. Peki bu seri numaraları ne işe yarayacak? Yükleye bastıktan sonra kurulumunuz e, bilgisayarınızın hızına göre belli sürede değişiklik olarak değişiklik gösterecektir. Yüklemeniz bittikten sonra e, burada sol köşede şey pardon sağ köşede aktive et butonu olacak. Orada aktive et butonuna bastıktan sonra e, sizin AutoCAD'in size verdiği seri numaralarını oraya yazacaksınız. Yazdıktan sonra aktive et tuşuna bastıktan sonra e, AutoCAD'i üç yıl boyunca öğrenci sürümü olarak bedavaya kullanabileceksiniz. Umarım anlattıklarımı faydalı bulursunuz. İnşallah işinize yarar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda ise AutoCAD'in e, içinde neler var, arayüzü nasıl bizi karşılayacak, bunlara detaylı bir şekilde e, birlikte bakmış olacağız. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.